Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayardan bir güzellik yarışması oynayacağız Roblox'tan. Hadi girelim. Giremeyelim. Bir saniye. Sinirlendim. Neyse şuradan girelim.
Ben kendimi tanıtayım. Kameraman dayı Volki.
Ee, daha önce de çekmiş. Zaten seni tanıyorlar.
Beni tanıyorlar ki ben burada olduğumu, kamera arkasında olduğumu arkadaşlarına iletiyorum. Selam Elif'in arkadaşları.
Daha önce ben iletmiştim.
Ben Volki dayı. Kameranın arka planındayım. Dış ses olarak e, sizlere hitap edeceğim.
Anneannem de iç ses.
Evet. Ara ara benim sesimi duyabilirsiniz. Elif Roblox denilen bir oyun oynuyor. Burada güzellik yarışması. Yani Roblox herhalde bu oyunların yayıncı web sitesi. Bu bir reklam değildir. Sadece Elif'in oynadığı oyunun paylaşım videosudur.
Bir saniye, ben şu arkada bir bilgisayarım var, onu alayım.
Ne yapacaksın onunla?
Siz dayımla sohbet edin.
Onunla ne yapacaksın?
Bunu arkaya alacağım. Şey, bilgisayarı ittiriyorum ya.
Hmm. Tamam, birazdan bitireceksin. Peki, dikkatli ol. Fişini çekme çünkü onun fişi... Ben yardımcı olayım sana istersen. Çayımı şöyle bırakayım.
Arkadaşlar bu arada lütfen beğenilerim artsın.
Evet, Elif'in beğenilerini arttırın. Çünkü ne kadar çok beğeni gelirse o kadar iyi olur.
O kadar iyi olur.
Elif açısından moral olur.
Enes Batur Prenses'i izleyeceğiz de beni izleyin.
Daha fazla da video çekme imkanımız olur gibi görünüyor. Evet, ben çayımı aldım.
Aynen. Arkadaşlar inşallah güzel yarışmasın süresi.
Paylaştığımız videoların yorumlara kapalı yaş itibariyle. Aksi halde yorumlardan e, kendi kanalınız hakkında da e, paylaşım yapabilirdiniz.
Evet. Annemkinin açık ama.
Elif de sizi takip edip izleyebilirdi. Böylelikle tanışmış, kaynaşmış olurdunuz.
Ee, ama annemin kanalına yazabilirsiniz zaten. Annemin kanalına genelde ben video çekiyorum. Allah.
Hı hı.
Oraya video çekebilirsiniz. Ay.
Evet.
Arkadaşlar. Bu nasıl bir tip? Tipe bak dayı.
Bakıyorum hayatım.
Arkadaşlar. Yalnız biz oynamadan yarışma başlamış ama neyse. Sıkıntı yok. Bu arada benim ismim şurada yazıyor.
Hı hı.
Elif Ayçin otuz yedi.
Bilgisayarı çekiştirmene lüzum yok. Ben kameraman olarak o görevi üstleniyorum. Buradan bütün kadrajı alıyoruz zaten, görüyoruz.
Arkadaşlar bu nasıl bir tip ya? Tipsiz olmuş.
Şimdi kamera karşısında biliyorsun her hareketimiz örnek teşkil ediyor. Örneğin işte <laughs> anladın değil mi ne demek istediğimi?
Dalmışım <laughs> pardon. Ay.
Çok zeki bir kızsın sen. Aferin sana.
<laughs> Arkadaşlar bu arada beni TikTok'tan da takip edin.
Tamam, etsinler. TikTok'ta nasıl takip edecekler seni?
Ee, kullanıcı adıma hemen bakayım.
Kullanıcı adın nedir?
Önce adımı
Ekranın görüntüsünü almak üzere ben kamerayı e, açısını değiştirdim.
Bir saniye. İsmim şu.
Evet. Şu mu? Bakıyorum.
Evet şu.
Bu kullanıcı adın.
Evet.
Ayçin bin üç yüz otuz yedi.
Evet. Bunu takip edebilirsiniz.
Evet, TikTok'ta bu kullanıcı ismiyle. E, ekranın yarısını neden kapattın eline?
Çünkü videolarını izlesinler diye kendileri izlesin. Ben göstermek istemiyorum.
Hayır, orada ne vardı? Elinle bir şey kapattın. Ne?
Videolarımı kapat.
Ha, anladım.
Hı?
Peki.
Oh, Ekran dolu.
Ben burnumu çektim ama <laughs> yapacak bir şey yok.
E sen zaten hareketi yapmazsan olmaz.
Yapıyorum. <laughs> Evet, benim üst solunum yollarımla ilgili ufak bir problemim var galiba. Hava kış biliyorsun.
Bu arada e, buradan da beni arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz.
Evet, Roblox'tan e, güzellik yarışması oyunundan da arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Oradan da beraber oynayabiliyorsunuz galiba, değil mi?
Evet, her yerden arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.
Her yerden arkadaşlık. Bütün arkadaşlıkları açığız biz.
E ben bir oyuna girdiğimde zaten size hemen başlarım şeyi yapmaya.
Bildirim geliyor, değil mi?
Yok. Allah, yarışma başlamış.
Ne oluyor? Yarışma başladı.
Neyse ben anlatırım sonra.
Peki.
Arkadaşlar hemen saç alayım. Şimdi sen konuşmamanı istiyorum.
Peki.
Slime videolarından sıkıldınız herhalde, hiç beğeni gelmemiş ama.
Evet arkadaşlar, slime videolarından sıkıldınız mı? Hiç beğeni göndermemişsiniz.
Arkadaşlar şu topuzlu saçı alıyorum. Bence güzel olur. Evet evet güzel. Haydi bakalım. Bu arada Roblox'tan Çınar Çınar X X U'yu da takip edebilirsiniz.
Arkadaşın mı o senin?
Hı?
Tamam.
O da güzel Roblox'lar oynuyor ya. O erkek yalnız, haberiniz olsun.
Hmm.
Ya ben kararsız kaldım. Ben de sese soracağım.
Buyurun.
Etek mi alayım, sportif mi giyineyim?
Ee, etek al.
Sportif giyineyim.
Ama bana sordun. Ben dış ses olarak etek almanı öneriyorum.
<laughs> Ama bir tane kıyafet çok beğendim o yüzden.
Tamam. O zaman sana bırakıyorum.
Arkadaşlar nasıl oluyorum? Kız be, terbiyesiz emektir ya. Allah. Pıs pıs pıs. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. La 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 la. Ay arkadaşlar kararsız kaldım. Uf ya çok kararsızım. Ee, ben de size şu anda bir şey sormak istiyorum.
Dinliyorum.
Arkadaşlar mesela anneme yorum yazıyorlar ya siz.
Evet.
Onları nasıl ben göreceğim?
Hmm. Yorumlar kısmında görünmüyor mu?
Yorumlar nerede? Onu soruyorum işte.
Ee, şu an hatırımda yok. Ee, uygulamalı olarak telefondan baktığımda sana yardımcı olabilirim.
Sesin dediğini yapacağım. Etek alacağım.
Tamam, o zaman etek al.
<laughs> Kıyafet bulamadım çünkü.
Peki.
Bu arada dayımın adı artık dış ses oldu yalnız.
Peki.
Videolarda her yerde sana dış ses yapacağım. Dış ses diye çağıracağım seni. Arkadaşlar hangi renk olsun? Dış ses kadar versin ya da.
Ee, mavi.
Şu.
Yok, o değil. Diğer mavi.
Bu.
Soldaki.
Başka mavi yok.
Var orada. Masmavi.
Ha bu.
Cavlıyor. Evet.
Ay çok güzel oldu.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi gidiyorum, saçımı boyayacağım. Bu arada iki tur oynayabiliriz bunu ya. Çok güzel, ben bu oyunu çok sevdim.
Yani sokağa çıkma yasağı başlayacağı için bunu kısa sürede bitirmemiz gerekiyor bana kalırsa.
Tamam, şu yarışma bitince bitireceğiz zaten onu.
Tamam.
Ay dur, saçımı boyayacaktım, yeni saçlarım var.
Tek tur yapalım yani.
Tamam. Tek tur yapacağız zaten.
Tamam.
İki tur derken e, bu süre bitene kadar demek istedim yani.
Hı hı.
Ay. Arkadaşlar bu çılgın saçları olan var mı ya? Ya da şöyle sorsam daha mantıklı olur. Aranızda Roblox oynayan var mı?
Evet. Şimdi tartışma bölümünden herhalde buna yanıt verebilirler. Ee, kanalın tartışma bölümü var bir de. Yorumlara kapalı fakat tartışma bölümü açık zannediyorum. Oradan belki ulaşabilirler veya mail adresim var. Mail adresinin üzerinden ulaşabilirler.
Arkadaşlar annemin kanalına e, çoğunuz adınızı yazabilir mi?
Evet, Elif'in böyle bir talebi var.
Ya da beni takip ettiğinizde e, ben seni takip ettim falan yazın.
Hı hı.
Annemin kanalı, benim değil.
Etkileşim almak adına değil mi?
Evet.
Peki.
Bu arada beni takip eden var mı? Onu sorayım önce.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Yoksa biz kendi kendimize mi konuşuyoruz değil mi?
Kendi kendimize konuşuyoruz.
Olabilir.
Ay arkadaşlar benim yüzüm. Kesin benim yüzüm. Allah süre bitiyor. Haydi Allah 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 Allah. Allah
Koş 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 koş.
Ha bitti. Gitti.
Hazırlandık değil mi güzelce?
Değiliz. Hazır değiliz.
Ee, çıkacağız ama sahneye.
O yüzden bir tur daha oynayalım ya.
Bir tane vaktimiz yok. Aksi halde bana üç bin beş yüz lira ceza keserler.
Ya biz Pazar günü dışarı çıktık, yanında jandar, jandarma durdu.
Ya babanın izni var, çocukların yok. Ee, o herhalde inisiyatif kullanmış.
Benim de fırıncı iznim var.
Evet. Şu an yok.
Ay bu ne be? Çok çirkin olmuş. Neyse biz konumuza dönelim.
Tamam.
Kayıt bitti mi bu arada?
Hayır, bitmedi.
Ha, tamam, devam edebilirim.
Devam ediyor.
Ee, arkadaşlar dayım gel, gittiğinde ben kendim çekim yapamıyorum. Oyun çekimleri yapamıyorum. Çünkü bir yandan öyle tut, bir yandan oyna.
Ben sana buraya ayaklı kurabilirim. Telefonu ayağına asabilirsin.
Olur.
Öyle bir şey alırız.
Tamam, kurarsın daha sonra.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar atkı mı moda bu sıralar? Bu, ar e, bu arada size e, görüşürüz selam vererek gideceğim. Diğer videomda böyle kalmıştık zaten. <laughs> E,
Evet, vaktimiz yetmemişti. Bunu da bir an önce bitiririz umarım. Ee, videoyu tamamlayabiliriz.
tamam yarışma birincisi açıklansın.
Tamam. Ne kadar sürecek açıklanması?
Birkaç saat sonra.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar e, şu süresi bitene kadar ben size bir şey açıklayayım. Fatma ablayı biz kendimizi oyuna kaptırmışız. Bizi yemeğe çağırıyorlar, duymuyoruz.
<laughs> Fatma ablayı sevdin mi?
Evet. Ay arkadaşlar şeker ya. Şeker olmuş da bu erkek.
<laughs>
Arkadaşlar bunlardan biri siz misiniz acaba?
Olabilir. Kim bilir?
Yani e, eğer sizsiniz haksızlık yapmayın. Ay bu ne be? Dayı şunun tipine bak. Ay pardon, bu ses.
Evet.
<laughs>
<laughs>
ee, geçen gün video çekimi yaparken e, kedi anneannemiz, ay dayıma saldırmıştı. Aa ben geldim. Ben geldim. Çok çekelim.
Evet.
Çok çekelim.
Bakalım neredesin?
Bakın.
Hı, bu Elif'in karakteri.
Buradayım. Karakterim.
Oyun içerisindeki karakteri. Fingir fingir gidiyor.
Bu arada tekrar söylüyorum, adım Y, ay Y S gel diyorum ya. Şey şurada Elif Ayçin otuz yedi. Ay birinci açıklanıyor.
Hı hı. Hadi bakalım. Umarım sen birinci olursun.
Allah kahretmesin.
Aa, senin beğenmediğin fingire.
<laughs> İkinci oldum, ikinci oldum.
Sen ikinci oldun. Yuppi.
Uu, arkadaşlar.
Harika. Evet.
Ya bu nasıl bir videoymuş ya?
Evet, o nasıl birinci oldu? Elinde çantası var.
Kesin kafası jüri seçmiştir bunu ya.
Olabilir. Olabilir. Peki videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Peki. Kanalımıza abone olmayı
Like atmayı,
Unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
bildirimleri de açmayı unutmayın ayrıca. Ben de eklemiş olayım.
Evet. Annemin kanalını takip etmeyi
Evet ve dış ses olan dayıyı da beğenmeyi, en azından bir alkışlamayı unutmayın.
ve annemi de takip etmeyi unutmayın.
Anneyi de takip edin.
Bu arada Berre T V'yi, Tamirci Emre Usta'yı takip edebilirsiniz. Herkese bay bay. Bir de e, Çınar'ın YouTube kanalı var. Çınar Aksu diye. Onu da takip edin. Herkese bay bay.
Bye bye.